Yapay zeka bir tehdit oluşturabilir mi?
Oluşturabilir.
Oluşturmaz.
Round one.
Yapay zeka bizim işlerimizi çok kısaltıyor. Normalde bir insanın 10 saatte 5 saatte yaptığı işi çok kısa sürede bitirebiliyoruz ve bu bizim için çok büyük bir avantaj.
Otomasyonlar insanların yerine geçecek ve insanlar işsiz kalacak. Bu çok da olumlu değil. Gülüyor.
Oo Mustafa sen de. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Haydi odur meydan.
Yeni alanlar açılıyor. Ben mesela yapay zekaya yöneldim.
Ne pilavı ne yemeği ya? Bir de güvenlik sorunu var mesela. Yapay zekaya güvenemeyiz.
Niye?
Çünkü yapay zekaya verilerimizi vermiş oluyoruz ve veri en büyük silahımızdır.
Sorun varsa çözüm de vardır. Yeni şeyler üretebiliriz.
Hadi yapay zeka bizi manipüle ediyorsa?
Dediklerini anlıyorum.
Bütün isteklerini dikkatle dinledim. Seni çok öpüyorum.
Ama şu anda yapay zekalar insanlar tarafından eğitiliyor ve seni manipüle eden şey büyük ihtimalle bir insan olacak. İnsanlar Terminator yaratacak değil ya.
Evet, filmlerdeki gibi olmayabilir. Ama yanlış insanların eline geçtiği zaman yapay zeka kötüye kullanılabilir. Burada önemli olan insanların kendini kontrol etmesi.
Kesinlikle bu konuda sana katılıyorum.
Ben de sana katılıyorum. Hadi gidelim.
Sizce yapay zeka Fenerbahçe şampiyon yapabilir mi?
Bu konuda
Susma hakkını.
Susma hakkımı kullanayım.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yorumlarınızı bekliyoruz.